Bilmiyorum, acaba eğitim sisteminde mi kabahat arasak bu ergenlerdeki seviye düşüklüğünde? Çünkü yabancı kanallarda yaşının küçük olduğunu belirten çocukların çok güzel, yani çok da küçük çocuk dediğim sekiz değil yani on beş on altı yaşında belirtiyor ve çok güzel bir yorum yazıyor, yani derdini ifade ediyor, şu bu. Bizdeki ergen kalitesi niye bu kadar düşük? Çoğunluktan bahsediyorum, tek tek değil elbet. Kötü beslenme, gıda, yani payı vardır da hocam eğitimin de bayağı büyük bir payı var şimdi bunda açıkçası. Bok gibi bir eğitim sistemimiz var onlarca yıldır. Aile, net aile diyorsun, doğru. Aileler de bok gibi çocuk eğitiyor. Ki zaten bu okul içinde, aile içinde geçerli. Çocuk eğitilmez. Çocuk, insan yetiştirilir. Cultivate. Culture, kültür oradan gelir. Yetiştirmekten gelir. Kültür mantarı, yetiştirme mantarı, özel sünni. Bizde maalesef insana eğitilecek eşya gözüyle bakılıyor. Ama hayvan eğitilir, at eğitilir, köpek eğitilir. İnsan yetiştirilir. Aile hadi neyse de okulun eğitim amacı sadece normal vatandaş yetiştirmek, yetiştirmektir. Sorun çıkarmayan itaatkar vatandaş yetiştirmektir. Eğitmektir, özür dilerim. Okulun amacı. O yüzden eğitim denilir bunun adına. Sizden rica ediyorum, özellikle yaşı küçük olanlar, asla okulda gördüklerinizle yetinmeyin. Çünkü Alaaddin Keykubat'ı unutacaksınız iki seneye. Ben hepsini unuttum. Çiçeğin üreme organı. Sikiyim bana, ben sikimi zor keşfetmişim. Çiçeğin üreme organını nereden keşfedeyim de bana resmini çizdiriyorsun sınavda. Bunları geç. Okuldan alabileceğiniz yegane şey İngilizce eğitimidir ve temel matematik eğitimidir. Gerisini geç. Bizdeki sorunlardan biri de şu. Aptal çocuk ile zeki çocuk aynı sınıfta eğitim görüyor. Mesela dershaneler böyle yapmaz. Dershanelerde sınav başarısına göre ayarlanır sınıflar, değil mi? En azından benim zamanımda öyleydi. Okulda ama aptalla zeki aynı sınıftadır. Aptalla zekiye aynı müfredatı verirsin. Olmaz, olmaz. Bunun işe yaraması için sürekli aptalı oynaman lazım ki aynı standartlara gelsin, ki gelemez. Ya da aynı şey hesaba geliyor. Zekinin standartlarını düşüreceksin veya potansiyelini körelteceksin. Benim için ilkokul büyük bir hayal kırıklığı olmuştu. Ya çok güzel bir arkadaş, arkadaşlarım olmuştu. İlkokulda da, ortaokulda da, lisede de. Fakat ilkokul bir büyük hayal kırıklığı olmuştu. Ben okula gideceğim, okula gideceğim diye yırtınıyordum. Tamam mı? Hatta yaşım yetmiyordu. Kreşe yazdırın lan bari diyordum ben. Paramız yoktu o zamanlar. Karagümrük'te kirada oturduğumuz zamanlar yazdıramadı babacığım. İlkokul bire büyük ümitlerle başladım. Fakat bir baktım bana hiç söz hakkı verilmiyor. Çünkü ben okuma yazmayı dört işlemi biliyorum amına koyayım. Hoca bir şey soruyor. Cemre sen sus diyor amına koyayım. Abi beni daha da ileri götürmen lazım. Benim niye tüm hevesimi kırıyorsun? Beni niye burada bırakıyorsun? Yani dahi çocuk Gauss değilim ama sınıftaki yüz çocuktan, o zaman çok kişiyle okuyorduk, yetmiş seksen çocuktan daha zekiydim. Ha pardon, bir Özge vardı. Benden daha zekiydi. O da benimle aynı kaderi paylaşıyor. Söz verilmiyordu.
Özge ile bana ne zaman söz verilirdi? Sınıfta kimsenin cevaplayamadığı bir soru oldu mu? İyi örnek olarak bakın Özge, Cemre nasıl biliyor bakın diye o zaman anca bize söz verilir. Tamam mı? Bir keresinde yani ve ilkokul bir bu yüzden hayal kırıklığıydı. Büyük heveslerle gittim ama sonra bir baktım hiç benlik bir ortam yok. Rekabet yok. Tad alamıyorum. Yarışabileceğim birisi yok. Özge ile biz aramızda iddiaya girerdik her sınavdan, her yazılıdan önce. Kim daha yüksek alacak diye. Kendi challenge'ımızı, kendi rekabetimizi kendimiz yaratıyorduk yani. Sınıfta yok orada. Sus diyorlar sana amına koyayım. Sen konuşma, sen biliyorsun cevabı. Spoiler verme diyor hoca bana. Bir keresinde stajyer öğretmen gelmişti. Klasik gelir ilkokullara hala da geliyordur. Stajyer öğretmen. Bizim hoca da bir dersi ona emanet etti. Stajyer de konu falan anlatmadı. Tembihlenmiş olsa gerek. Bilgi yarışması yaptı bize kendince. Nedir bilgi yarışması? Sınıfı ortadan ikiye böldü. Tamam mı? Soldaki sıralar bir takım, sağdaki sıralar bir takım. Her iki takımı temsilen bir, birisi masaya, şey tahtaya kalkıyordu. A takımından bir kişi, B takımından bir kişi. Hangi takım en çok kazanırsa o şampiyon. Neyse. Sıra bana geldi. Abi hevesliyim, heyecanlıyım. Şöyle hani bilgi yarışması, güzel bir soru gelecek, ben bileceğim. Hadi bakalım diye. Sorduğu soru şu oldu bak. Türkiye'nin başkenti nedir? Ankara dedim aman koyayım. Bak ilkokul bir hayal, bu triple cevap verdim. Hayalim kırılmış. Ya bu mu aman koyayım? Ya so- bari Yunanistan'ın başkentini sor değil mi? Kıbrıs'ın başkentini sor ya da. Çünkü çocuk, adam bakıyor ilkokul bir ya da iki de olabilir. Bu belki üçtür. Adam bakıyor sınıfa. Ortalama vasat. Herkese hitap edeyim. Soruları da ona göre ayarlayayım. Türkiye'nin başkenti. Nasıl hevesim kırılmıştı hiç unutmuyorum. Bak unutmuyorum ki anlatıyorum size. Aptalla zekiye aynı sınıfta ve aynı eğitim verilemez. Çünkü seni bir gün yukarı taşıyacak olan adamlar o zekilerin arasından çıkacak. Komünizm abi işte tek tip eğitim. Komünizm amına koyayım. Komünist bir politikadır. Merkezi eğitim. Bırak merkezi eğitim olmasın ya. Ve her okul kendi sınavını yapsın. Boğaziçi kendi sınavını yapsın. İstanbul Üniversitesi kendi sınavını yapsın. Niye merkezi eğitim yapıyorsun? Ve çocuk bakar ben şu ve şu okullara girmek istiyorum. Onların sorduğu sorulara göre çalışır. Niye merkezi eğitim? Niye sırf tek tip eğitim sevdasına zeki çocukları aptallarla beraber okutarak köreltiyorsunuz? Bak biz tek tip eğitim gördük. Büyü-, bunun içinde büyüdük. Tek yolu buymuş gibi geliyor bize. Hayır babacığım, hayır. Çok başka yolları da var. Ya Türkiye kadar özgürlükten korkan ülke yoktur diyeceğim de var. <laughs> Çok var hatta ama Türkiye özgürlükten çok korkuyor. Her alanda korkuyor. Bırak her okul kendi sınavını yapsın. Ona göre adam alsın. Sen niye karışıyorsun? Çünkü merkezi eğitim olmazsa istediğin gibi adam yetiştiremezsin. İstediğin gibi vatandaş eğitemezsin. Özür diliyorum. Ben de karıştırıyorum, karıştı, karışık kullanıyorum kelimeleri sürekli. Şey de bir de büyük hatadır. Bunu benim yaşımdakiler ve boomerlar çok yapar. Yani benden de yukarı olanlar. Daha boomer değiliz lan.
Ay şimdikilerin sınav sorularına bak ne kadar kolay. Bizim zamanımızda o neler yapıyorduk. Vücudun tüm organlarını bilirdik falan. Yanlış. Yanlış bir eğitimden geçmişsin. Niye şimdikiler de çeksin istiyorsun? Bu nasıl bir kaynana mantığıdır? Ben süründüm gelinim de sürünsün. Bir çocuğa her alanda bu kadar detay bilgi verilir mi lan? Bizim zamanımızda çok zordu. E şu an ne yapıyorsun? Kendi işinin patronunda çalışıyor. Şey var, butiği var. <laughs> Amına koyayım. Çok bir sike yaradı karaciğer çizmen, dünya haritası çizmen çok bir boka yaramış. Bak evet. Öyle zor ders verilecekse de zekiye ver. O da alanına göre. Bu seleksiyonu kimin zeki olup olmadığını ilk bir ayda çok rahat yaparsın. Çok rahat belli ederken. Ardından hangi çocuğun ne istediği, hangi alanı istediği, kimya mı, tarih mi, edebiyat mı, resim mi, güzel sanatlar mı? Bu da çok kısa bir sürede belli olur. Ona göre yönlendirirsin çocukları. Yani. Ama tek tip. Herkes aynı sınıfta, herkese aynı müfredat verilecek. Zekadan ve serbest piyasadan ödü kopuyor insanlar. Zannediyorlar ki zekiler bizi sömürür. Aman onları dizginleyelim. Zeki ürettikleriyle değer katar. Senin yaşama imkanlarını o yükseltir. O elindeki telefon var ya, senin gibi bir milyar adam bir araya gelse üretemez onu. Zeki adam yapar. Ben zekilerin ortak mirası sayesinde size bugün internette evimden bir kamera bir mikrofonla konuşma yapabiliyorum. İnsanların ortak mirası değil bu. Zekilerin mirası. Onlara teşekkür ederim. Bırakın zekileri de iş yapsınlar. Bırakın. Engel olmayın. Eğitimde de iş hayatında da. Bırakın, bırakın. Onlar öyle değerler üretecek.